Sayın Kaya.
Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Sabri Bey'in arkasından konuşmak kolay değil. Son yıllarda birlikte çalışma olanağı bulduk. Gerçekten kelimelerle ifade etmek çok zor. Çok örgütlü bir insandı. Son 3 ayda hastalıkla boğuşuyordu. Şunu itiraf edebilirim. Hasta haliyle bile ben hızına yetişemedim. Birçok toplantılarına katılamadım. Bunu diyebilirim. Çok örgütlü bir insandı. Bir farkı vardı. Ben yaptım oldu, ben biliyorum demezdi. Mutlaka istişareye önem verirdi. Her aşamada fikrimizi alırdı. Çok farklı bir insandı. Yemini mali müşavirlerin farklı donanımlarla, farklı bilgilerle donanmasını çok isterdi. Ve biz bu dönemde şeyi planlamıştık. Yemini mali müşavirlerin yeni nitelikleri nasıl kavuşturabiliriz'i düşünmüştük başkanlık sürecinde. Umarım bunu gerçekleştiririz. Bir de şunu söyleyerek bitireyim. Bu arada benim doktor arkadaşım da Erol. Ben yemini mali müşavir olduktan sonra master ve doktora yaptım. Doktora sürecinde en az benim kadar her aşamada sordu. Ne durumdasın, ne yapıyorsun? Benden daha fazla Doktor Kamber Kaya unvanını kullandı. Çünkü yemini mali müşavirlerin farklı donanımlara sahip olmalarını, farklı bilgilere sahip olmalarını çok önemserdi. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Evet.